Selamun Aleyküm kıymetli izleyiciler. Bugünkü sohbetimizde Araf Suresi 44. ayeti üzerine derinlemesine bir tefekkür gerçekleştireceğiz. Bu ayet, ahiret günü cennet ve cehennem ehli arasında yaşanacak çarpıcı bir konuşmayı bizlere aktarıyor. Cennetin ve cehennemin hak olduğunu, Allah'ın vaad ettiği mükafat ve cezaların kesin olarak gerçekleşeceğini anlatıyor. Hem cennet ehlinin sevincini hem de cehennem ehlinin pişmanlığını bu ayetin derin anlamlarıyla birlikte inceleyeceğiz. Allah Teala buyuruyor ki, cennet ehli cehennem ehline biz Rabbimizin bize vaat ettiğini gerçek bulduk. Siz de Rabbinizin size vaat ettiğini gerçek buldunuz mu diye seslenir. Evet derler ve aralarından bir duyurucu Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diye bağırır. Ayet, kıyamet günü cennet ehli ile cehennem ehli arasında geçen bir konuşmayı tasvir eder. Cennetlikler, Allah'ın onlara vaat ettiği mükafatları görüp yaşadıkları mutluluğu dile getirirken, cehennemliklere de Allah'ın onlara vaat ettiği cezaların gerçekleşip gerçekleşmediğini sorarlar. Cehennem ehli ise acı bir şekilde evet diyerek Allah'ın vaat ettiği cezanın ne kadar hak ve gerçek olduğunu itiraf eder. Bu, cennet ehlinin sadece Allah'ın rahmetine erişmelerinin sevinci değil, aynı zamanda inkarcılara bir hatırlatma ve pişmanlıklarını artıran bir soru olacaktır. İnkar edenler, Allah'ın rahmetinden tamamen uzak kalacak ve zalim olarak niteleneceklerdir. Cennet ve cehennemin hak olduğu bu ayetle bir kez daha vurgulanır. Ahirette her iki grup için vaat edilen sonuçlar kesinleşir. Cennet ehli vaat edilen ödülleri bulurken, cehennem ehli ise zalimliklerinin ve inkarlarının karşılığını cehennem azabında bulur. Burada zalimler özellikle Allah'ın yolundan saptıran, insanları hak dinden uzaklaştıran, doğru yolu eğip bükmeye çalışan ve ahireti inkar eden kişilerdir. Allah'ın rahmetinden uzak kalacak olan bu zalimlerin ebedi azaba mahkum oldukları bildirilmektedir. Kıyamet günü bu zalimlerin en ağır ceza ile karşı karşıya kalacakları aşikardır. Ayette geçen bu konuşmanın ardından aralarındaki bir münadi, Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diyerek ilahi bir uyarıyı duyurur. Burada zalimlerden kastedilen kişiler, yalnızca Allah'ı inkar edenler değil, aynı zamanda insanları doğru yoldan saptıran ve dini yanlış göstermeye çalışanlardır. Bu ayet, her bir mümin için Allah'ın adaletini ve ahiretteki ödül ceza dengesini hatırlatan bir uyarıdır. Cennetin de cehennemin de hak olduğu bu ayette bir kez daha açıkça dile getirilmektedir. Müminlerin doğru yoldan sapmamaları, inkarcılardan uzak durmaları ve ahirete kesin bir imanla bağlı kalmaları gerektiği vurgulanır.
Ya Rabbi, bizleri doğru yoldan sapmayan, senin vaat ettiğin cennet nimetlerine layık kullarından eyle. Zalimlerin yolundan uzak durmayı, ahirette pişmanlık içinde olmaktan bizi muhafaza et. İmanımızı güçlendir, kalplerimizi İslam nuruyla doldur. Amin. Araf Suresi 44. ayeti, cennetin ve cehennemin hak olduğunu, ahiret gününde her iki grubun karşılaşacağı sonuçları çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Müminler, Allah'ın vaadine sadık kalıp cennet nimetlerine erişirken, zalimler ve inkarcılar ebedi pişmanlıkla cehennem azabında kalacaklar. Bu ayet, ahirete imanı güçlü tutmanın önemini bir kez daha hatırlatıyor. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah.